Kâbe kapısının örtüsü Edirne Valisi Yunus Sezer'in girişimiyle Edirne'ye getirildi. Edirne'de en çok ziyaretçi ağırlayan noktalardan biri olan Eski Cami, mihrabın bir yanında Rüknü Yamani, bir yanında ise Kâbe örtüsüyle ziyaretçilerini ağırlıyor. Her yıl değiştirilen Kâbe örtülerinin 8 parçasından birisi olan ve 1988 yılında kullanılan örtünün 70 kilo saf ipekten yapıldığı, altın ve gümüş karışımı iplikle işlendiği belirtildi. 1988 yılına ait Kâbe örtüsünün eski camide sergilenmeye başladığını söyleyen Edirne İl Müftüsü Ercan Aksu, örtünün Ramazan ayının sonuna kadar ziyarete açık olduğunu söyledi.
Kâbe örtüsü her yıl Zilhicce'nin 9'unda Arefe günü yenisiyle değiştirilmektedir. Arkamızda bulunan bu örtü ise 1988 yılına aittir. Kâbe örtüsü 8 parçadan oluşmaktadır. Bunlardan bir tanesi de Kâbe kapısını oluşturan perdedir. Buna burka deniyor. Bu örtüde ayet, başta Fatiha olmak üzere, kıblenin değişimiyle ilgili ayet-i kerime olmak üzere değişik ayet-i kerimeler bulunmakta. Allah-u Teala'nın ismi bulunmakta. Kelime-i tevhid bulunmakta. Bu örtü bir kardeşimiz sayesinde Türkiye'ye getirilmiş. Sayın Valimizin girişimleriyle de ilimize getirildi. İnşallah Ramazan'ın sonuna kadar bu örtü burada kalacak. Tabii bu örtünün gelişi hakikaten daha başlangıcından itibaren müthiş bir heyecan uyandırdı. Edirne zaten Selimiyesiyle, eski camisiyle, Üç Şerefelisiyle, Hasan Sezaisiyle ve diğer tarihi camilerle çok ziyaretçi almakta. İnşallah burada hem Kâbe taşının olması, aynı zamanda da Ramazan'ın sonuna kadar Kâbe örtüsünün burada sergilenecek olması ayrı bir heyecan uyandırdı. Bu vesileyle insanlarımızı da hem Kâbe taşını hem de Kâbe örtüsünü ziyaret etmeleri için bekliyoruz.
Lüleburgaz'dan gelen ziyaretçilerden Bahar Yenerel de camiyi dolaştıklarında Kâbe örtüsünü görünce çok mutlu olduklarını söyledi.
Buraya geldiğimizde de Kabe'nin örtüsüyle karşılaştık ve çok mutlu olduk. İnşallah oraya gidip gerçeğini görmek de kısmet olur bize. Yani çok mutlu oldum. Çok ender bir karşılanacak bir şey yani.